Yavaş.
Ödümü patlattın.
Geleceğini biliyordum. Seni bekliyordum.
Ne yapıyorsun sen? Ne bu saçmalık? Ne bu yakınlaşma? Güller almalar. Benimle gittiğin yere götürdün onu da. Evlilik kararı. Çok zorlama kendini.
Uzun bir ara verdim. İyice hamlamışım.
Gece yerinden kalkamayacaksın.
Yo, çıkacağız yine Behlül'le. Hazirana kadar forma girmem lazım.
<laughs>
Niye güldün?
İnceciksin, fazlan yok. Hala ne formuna gireceksin?
Behlül, ağırlığı biraz arttırır mısın?
Bu kesmedi Nihal'i.
Bırak.
Kolay yapıyorum, biraz zorlanayım şöyle.
Tamamdır.
Sağ ol. Aa, ay ağır geldi. Aa, Ayça?
Nihal?
Ne haber? Ay terliyim, öpmeyeyim. Sen buraya mı geliyorsun hep?
Bu hafta başladım.
Ha. Gel seni nişanlımla tanıştırayım.
Okudum gazetede, hayırlı olsun.
Sağ ol. Behlül bak Ayça'yla tanıştırayım seni. Lise arkadaşım.
Tebrikler.
Merhaba.
Neler yapıyorsun, kazandın mı üniversiteyi?
Evet kazandım.
Selam.
Hoş geldiniz.
Geç kalmadım değil mi?
Yoga eğitmenimiz de şimdi geldi zaten.
Tamam, hemen hazırlanıyorum.
Bihter Hanımlar da burada.
Öyle mi?
Hı hı.
İlk günden çakı gibi oldum.
Nasıl hissediyorsun? Akşama göreceğiz seni.
Aa, Peyker de burada. Peyker?
Merhaba.
Merhaba.
Ay terliyim, öpmeyeyim seni. Hamile jimnastiğine mi geliyorsun?
Yoga yapıyorum.
Ne haber canım?
İyilik.
Aslında seni affetmemem lazım. Nişanımıza gelmedin.
Gelemedik. Doğum yaklaştı, sancılarım oluyor arada.
Ha.
Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Tutmayayım sizi, üşümeyin.
Tamam, hadi konuşuruz sonra.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.